Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Gas Station Tycoon oynayacağız. Neyse şunu hemen alalım. Yakıt yok. Git bir yakıt pompası alalım. Hemen. Yakıt pompamızı aldık. Alamadık. Yakıt oluştur. Oluşmuş zaten 50 deli tamam. Şimdi gidelim. Harika. Şimdi istasyona geri dön ve bir arabanın gelmesini bekle. Aracı doldur. Tamam. İyi iş. Biraz para kazandın. Depomun boyutunu arttırmak için benzin tanklarını satın almayı unutma. Gidelim alalım. Aldık. Son olarak mağazanız için bir temel satın alın. Tamam. Bitti. Şunlara hemen bakalım neymiş dertleri. Al abi. 30 lira. Aa, sol tarafta ne o petrol aldık ya, o galiba kendi kendine dolduruyor. Biz bunu yapamadık. Şunları hemen pat pat dolduralım. İşçi alamıyoruz mu? Al yok, al. Tamam, gördüm. Sen onu doldur bakayım. Yeni işçi 400 TL. 400 dolar. İkimiz de aynı anda verdik. <laughs> O da önce verdi. Ama ben 28'de verdim. O sen daha az aldın. Yo, ben az aldım. Yeni işçi alak. Daha kolay. Aha, alıyor. Aldık. Hani. Tamam, bunlar bir şimdi çalışsın. Biz şu depoya bakalım. Çok yavaş mı gidiyorum? Bana mı öyle geliyor? Yükseltme pompası alalım. Oo. 300 lira. Bunu da alacağız. Bu depo yükseltiyor. Soldaki şu 100 yazan şey. Buna basarsam ne oluyor? Bu buton var. Bunu boş ver. Gaz mı yok? Var. Yeni aldık.
Neyse bize yardım edelim şuradan da. Dolsun biraz. Aha şunu alalım hemen. Lazım. Sanki artmadı, hala aynı. Ay. Bunu alalım bence. 50 litre gaz istiyor bu da ya. Şunu bir alsak. Heh, tamam gel. Gelin gelin gelin. Bunu almamız biraz kötü oldu. Zaten gaz yoktu. Buradan biraz para kazanalım dur. 700 lira lazım ama onun içinde. Hiç para yok şu an. 55 lira. 50 litre gaz istiyor bu. O yüzden yok. Allah Allah. Bu yolu uzatınca ne oluyor? Neyse biz şimdi gazı yükseltelim. Ay. Koş koş koş. Oradaki şey ne? Tamam. Güzel. Hiç artmadı gibi. Anlamadım. Yavaş gelin daha. Buraya nereden gel? 700. Kullanılmıyor kasa. Bu kasa kimin kasa? Ha, şu adamı gönderin gitsin ya, boş verin. Dolduğu kadar. Gönderilmiyor da. Bence o bug'a girmiş şu an. Baksana içine bir sürü adam giriyor. Bug'a girmiş. Uuu bir dakika, ben o zaman yeni çalışan alabilir miyim? 1000 lira paramız oldu. Al kardeş. Tamam, bunu da aldık. Benzin basamıyorum. Yeterli gaz yok mu? Dur bekleyin. Basmayın. Ha sen basıyordun değil mi bana? Doğru doğru tamam. Pardon. Ben gidelim en iyisi bir şunu yükseltelim ya. 100 çok az. Baksana kaldılar dımdızlak. Yüksel. Çok yükseldin var ya.
Pompada da basak. Çok az geliyor. Şimdi bak her şeyi ben çözeceğim şimdi. Çözemedim. Bu yollar ne iş yarıyor? Al. Ay onu alacağım az daha. Benzin istasyonu çatı. Ne yapacağım çatıyı? Doldurayım şunu. Genişçi 950 lira. Git git bayım. Vallahi yetmiyor, benzin yok. Oyunun sesi mi yok? Şunları da verdik mi? Şimdi buradan hemen çalışanı alalım. Tamam, çalışanlarımızı aldık. Şimdi önemli olan işimiz bunu almak. Yok, bunu alalım. Yakıt depolama, yakıt pompası. Bunu al. Yükseltmek 2000 lira. Ya çok az geliyor bu. Sınır duvarı. %3. Bu rozeti kazanacakmışız onu alırsak işte. Boş. Bu araba da kaldı burada. Yo o yo burada hala beyaz arabaymış tam. Gitti sandım var ya. Şimdi bizim önemli olan şey, acaba şuraya alsak ne olur? Canım buraya almak istedi biraz. Al. Dükkan çatı, pencere sakla, mağaza giriş. Boş ver, penceresiz olsun. Bu demir satın al. Donet. Donet'i boş ver, vermiyorum. Dondurucu al.
Dekorasyon. Aa, çıkış. Çıkış, çıkış. Kaç lira burada işçi alamıyoruz var. Ben burada uğraşamam arkadaş. Heh, aynen bu. Buradan da para kazanalım. Şuraya alalım şöyle biraz daha. Tamam. Kazandıkça yaparız. Otoparkta alalım. Gelsinler. Anam yanlışına cam aldım. Bu ne kadar para veriyor ki ben? Anlamadım, neyse. 18. Ya gaz yok, gaz. Gaz sıkıntımız var. İyi, iflas edeceğim şimdi. Bunu alacağım. Ama bunu almak biraz mantıksız. Şimdi bu galiba bundan. Anladığım kadarıyla bunu alacağım. Aynen. Şimdi gidip para harcamayacağım. Hızlı hızlı. Arabalar gaz yok diyor ya. Ne olacak? Bu zaten bug'daydı. Bu da mı bug'a girdi? Girmezsin. Para da çok az geliyor ya. Dükkan çatı. Boş ver çatıyı ya. Hava işte. Hava alsın, hava hava. Neyse burada boş boş takılmayalım. Hadi hadi. 55 geldi. Yine 55 geldi. 55 55 güzel bak. Hiçbirinde gaz yok diyor ya. Gaz pump bunu alsam mı? Bunu alıp ne yapacağım? Gaz yok zaten. Hadi şimdiki paramız birikti, birikecek. Bir daha. Abi bir 50 daha satın hadi. Heh, yes. Yok ya, hala az. Az yavaş çalışın.
Çok pahalı bir de her şey. Biz bu dükkanı yapalım bence. Dükkanı mı yapsak? Para mı biriktirsek? Para biriktirelim. Buraya kadar upgrade öncesi. Ne oluyor bu acaba? Bir kadar para daha lazım. Gel vatandaş. Gazsız kaldık arkadaş. Araba satın al. Ne yapacağım arabayı ben? Burada. Süper pump. Ben acaba buna bassam ne olur? Basıyorum var. Destek ekip. Adamlar salise alıyorlar da para da gelmiyor. Çektim elden ben şunu. Yok, hiçbir fayda etmiyor. Şunu al. Tamam, 200 oldu. Nasıl dolduracağız? Daha 150 dolduramadık. Kapatamıyor mu biz bu dükkanı ya? Gelmeyin. Yeter. Ben buraya alacağım aga. Batarsak batalım. Aldım. Artık günahı benim. Benim boynuma değil. Ne oldu lan? Araba çökmüş. Buraya işçi almak lazım. Böyle olmuyor. Hala yeterli gaz yok diyorlar. Ay, göremedim. Ya ben buraya bir çalışan bas. Yetersiz para. Heh, sen oraya bak. Bak oraya sen. Ben buraya arada sırada bakayım. Fazla baktım.
Gel. Arabaların içinden içinden geçe geçe geliyor. İçinden içinden. Güzel. Neyse en azından para geldi biraz. Al şurayı. Şurayı da al. 1700. Alayım mı acaba? Gaz da yok. Gaz kaç lira? Depo yükseltmek kaç lira? Hız 14. 3500 mü? Bunları nasıl alıyoruz ya? Ben şu dükkana... Boşa biz çalışana bak. Hani burayla uğraşamam. 1300, 1400, 1500, 1600, 1700 oldun mu? Oldu. Gaz pump, pump, pump. Gaz pompası. 10 alacak. Çatıya alsam ne fayda ediyor ki? Mesela bu 14. Bu hız 14 litre saniye mi? Hep 14 14 mü geliyor? Aynen. Şimdi anladım. Biraz anlamamıştım da biraz. Şey var işte. Dükkan çatı. Bu ne alemde mesela? Donate. Bana gönderin. Ne yapalım? Burayı bir daha yükseltelim aynen. İyice batmak istiyorum. Battık, daha da çok batalım. Batmışken batalım yani.
Arkadaşlar, şu anda batmış durumdayız. Sıfırız.
Abu dur, çalışan almak kaç? 2000 TL. Tamam.
Neyse arkadaşlar şimdi <clears throat> ay. Şimdi tekrardan geldim. Buraları bir dahaki bölümde alırız. Şunu alalım hatta. Şunu da bir dahaki bölümde alırız. Daha iyi olur isterseniz. Çünkü çok uzun olmasın. Bir buraya bir şey daha ekledik. Neyse. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Tü.